Nasıl emin olabiliyorsun bu kadar sığacıkta olmadıklarına? Mutlaka saklanıyorlardır bir yerlerde.
Sıkı göz hapsine aldık onların hepsini Demir Bey. Başlarını çıkarttıkları anda bineceğiz tepelerine.
Şu arkadaşların evine bakıldı mı peki?
Cemal'i gönderdik efendim o tarafa. Birazdan haberi gelir.
Ne yapıp edip buluyorsunuz onları bana? Yoksa yaşatmam hiçbirinizi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim, tamam.
Evet. Misafirimizi odasına alabiliriz artık.
Peki doktor.
Ben de birazdan geleceğim.
Sen de geleceksin. Beni yalnız bırakmayacaksın. <laughs> Murat! Ya biliyorum yine beni yalnız bırakacaksın.
Bunlar normal tepkiler. Endişelenmeyin lütfen. Bakın, sizinle birlikte çok zor ve meşakkatli bir sürece geçeceğiz. Eğer bana yardımcı olursanız çok daha kolay atlatacağız bu süreci.
Of canım benim ya. E tabii kolay mı değil. Odaya mı aldılar şimdi? Anladım anladım. Yok daha gelmedi Yakut amca, bekliyorum işte. Tamam tamam, gelince ararım ben. Tamam. Ha dur. Zil çaldı. Canım kapı çalıyor, tamam ben arayacağım seni. Hadi. Erken geldi ya. Allah.
Aç lan kapıyı. Geç şöyle. Nerede lan kız?
Kim nerede ya?
Kız nerede lan?
Hangi kız? Ne bileyim ben ya.
Geç şuraya, ben konuştururum onu.
Ya git. Ya git. Çıkın gidin lan evimden.
Kes sesini lan, kes dedim sana.
Çık.
Kes.
Öf, çık.
He? Kız nerede lan? Nerede kız? He? Nerede? Konuş. Nerede? Boğarım seni, öldürürüm.
Ya bilmiyorum ya.
Konuş. Kız nerede? Sen içeriye bak. Kız nerede diyorum. Konuş. Konuş. Ulan öldürürüm seni.
Ya bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Konuş.
Ya gidin ya.
Konuş diyorum lan. Öldüreceğim lan seni. Konuş. Konuş lan.
Ben sana vuruyorum vurma.
Konuş. Kız nerede? Söyle. Söyle. Konuş. Konuş dedim. Ulan geberteceğim seni, konuş. Konuş lan. Nerede?
Ya bilmiyorum be.
Konuş.
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum be.
Boğacağım lan seni. Boğacağım. Söyle.
Ev boş. Kimse yok ama bunu buldum.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Yarım porsiyon. Alev nerede? Nerede Alev?
Ya bilmiyorum.
Alev nerede?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.